Merhaba arkadaşlar, yeniden mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik ve kolay, lezzetli bir kahvaltılık tarifi vereceğim. Adına patates tava diyorum ben. Siz istediğiniz şekilde adlandırabilirsiniz. Gerekli olan malzemeler 1 adet kuru soğan, 3 adet sivri biber ve yaklaşık 10 adet orta boy patates. Patatesleri önceden haşlıyoruz ve bu şekilde istediğiniz şekilde doğruyorsunuz. Tavamıza birazcık zeytinyağı koyuyoruz. Ve içerisine önceden doğramış olduğum soğan ve biber ilave ediyorum. Eğer biber sevmiyorsanız biber kullanmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Ve yine bu aşamada birazcık tuz ekliyorum. Ve bunu bir güzel kavuruyoruz. Evet, soğanlarımız ve biberlerimiz kavruldu. Bu aşamada içerisine baharatlarımızı ekliyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı toz biber ekleyeceğim. Kırmızı toz biber. Yine yarım çay tatlı kaşığı yaprak biber ekliyorum. Birazcık da karabiber ekliyorum. Ve üzerine önceden haşladığımız patatesleri ekliyoruz ve bir güzel karıştırıyoruz. 1-2 dakika kadar daha kalacak. Ondan sonra servise hazır arkadaşlar. Ve patates tavamız hazır arkadaşlar. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.